Ülkedeki mülteci politikası gündemde son günlerde. Vatandaş ne düşünüyor? Biz de bunu araştırıyoruz. Ne düşünüyorsunuz abi?
Allah yardımcısı olsun.
Mültecileri.
Hiç iyiye gitti bizi görmüyoruz.
Neden efendim?
Neden oldu? Besbelli.
Ne bileyim, yeni bir seçimden çıktık. İnsanlar memnun gözüküyor abi seçim sonuçlarına bakınca.
Maalesef. Maalesef. Allah'a dua ediyoruz. Başka çaremiz yok. Bu devir para Allah olmuş, para peygamber olmuş, para din olmuş, para Kur'an'ın Kerim'i anla gari gerisini gari.
Anladım, anladım. Peki bu mülteci politikasını konuşuyoruz yani gönderilmeli mi sizce? İnsanlar biraz işte son günlerde dediğim gibi gündem oldu. Gitsin gitmesin. Avrupa'ya gitmek istiyor mülteciler, biz göndermiyoruz. Avrupa istemiyor, bize para veriyor.
Ya Avrupa bize uysun. Biz Avrupa ile ne alakasımız var? Dinimiz sattı gitti bir. Siyasiyle dini bir koydular. Depremler niçin oluyor bu? Cenab-ı Allah ayağınızı denk alın diye uyarıyor bir yerden. Uyarıyor ama dediğim gibi para Allah olmuş, para peygamber olmuş. Anlayan anlasın, anlamayan.
Peki ne olacak bu ülke?
Ama çekiyorsunuz mu, çekmiyorsunuz mu onu da bilmiyoruz.
Çekiyoruz tabii, herkesi yayınlıyorum ben abi. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Mümkünse yani.
Muhalefetin politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Hani insanlar son günlerde ondan da şikayetçi işte, hani muhalefetin politikalarını beğenmediği için iktidara geldi AK Parti diyorlar. Sizin görüşünüz nedir bu konuda?
Yok. Yani ben başka bir şey <laughs> söyleyecek bir şey.
Söylemek istemiyorum. Peki. Teşekkür ediyorum abi.
<laughs>
Sağ olun. Yayınlıyorum. Sizle konuşalım abi. Mülteci politikasını soruyorduk. Gündemde o var son günlerde. Tartışılıyor. Ne düşünüyorsunuz mültecilere?
Mültecinin olmadığı yer var mı? Mülteci her yerde var. Dünyanın her tarafında var. Sadece Türkiye ile ilişkilendirmek yanlış.
Şimdi Suriyeli ve savaştan kaçan
Türkiye, Türk vatandaşı da birçok ülkede yaşıyor. Yaşamıyor mu? Onlar da orada yani gurbette yaşıyor. Onlar da buraya durup dururken gelmedi yani. Geceleyin herifler yatağında yatarken üstlerine bomba yağdırdılar. O insanların kaderi öyle değil işte ama yani bir sığınacak orada.
ama Türkler durup dururken gittiler. Siz niye savaştan mı kaçtınız?
Hayır hayır, şimdi oradaki insanlar da sığınacak ya, ben de şimdi şurada bir şey olmuş olsa sığınacak birini ararım yani, bu gayet normal. O Suriyeli olmuş, Afganlı olmuş, benim için insan olması önemli benim için.
Şöyle söyleyeyim. Aslında
Başka hiçbir şey.
ya eyvallah abi, hak veriyorum ama birbirimizi dinleyerek konuşalım.
Ha.
Şimdi o insanlar aslında yurt dışına gitmek istiyorlar, Avrupa'ya. Biz göndermiyoruz.
Git.
Sınırdan alıyoruz.
O kanıya nereden vardın?
Çıkmak isteyenleri çıkarmıyoruz.
Göndermediğimizin kanısına nereden vardın?
Avrupa da istemiyor. Bize para veriyor ya. Boşuna mı para veriyor abi?
Abi veriyor da yani şimdi herkesin bakış açısı farklı. Şimdi sen farklı düşünürsün, ben de çok farklı düşünürüm. Senin A dediğine ben B derim.
Mutlaka canım. Mutlaka.
Biraz önce de ben amcaya bir şey sordum. Ben onu da dikkatimi çekti.
Evet, muhalefetten memnun musunuz?
Muhalefetten memnun değilim.
Evet. Olabilir.
Belki bu sene AK Parti en kötü dönemini yaşayacaktı. Ama muhalefet de muhalefet gibi olmadığı için bana göre öyle.
Ya abi tamam.
Bana göre öyle. Çünkü muhalefet muhalefet yapmıyor.
Sorun yok. Evet.
Hem üzümcüyü dövelim hem bağcıyı dövelim. Hepsini dövelim dövelim. Olmaz. Öyle olmaz.
Siz kimi desteklediniz?
Muhalefet. Ben hiç kimseyi desteklemedim.
Oy kullanmadınız.
Yani oy kullandım illaki de yani gönülden destekledim biri yok. Ama benim gönlüme en yakın bir parti vardı. Ona gittim, oyumu verdim mesela. İsterdim ki Muharrem İnce gelsin.
O da çekildi.
Çekildi, onu muhaliflere soracaksın, muhalefete soracaksın. Niye gönderdin adamı diye. Bana niye soruyorsun? Ha yok.
Haklısınız abi, haklısınız. Bir şey demiyorum.
İnce gelseydi belki olay çok daha farklı bir şey olacaktı. Ama her yandan baktın kendi görev verdiği partisi önünü kesti adamın. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru.
Önünü kesti. Adamı yok bayrağını toplattılar.
Partiden de o yüzden ihraç edilmişti zaten.
Ben de baktım bak açıkça söyleyeyim. Ben de dedim ki ya dedim bu adama bunları yapanlar kendi içindeki insanlar. CHP'nin içinden yetişmedi mi Muharrem? Baba gibi adam. Bana göre öyle. Çekirdekten yetişti ama adama sırt döndü. Bugün ona sırt dönüyorsan yarın vatandaşına da sırt dönersin. Ben de böyle değerlendiriyorum.
Saygı duyuyorum abi.
Abi onun için bana muhalefet sorma abi. Onlardan hiçbir şey olmaz.
Abi tamam. Eyvallah da yani kavga etmiyoruz. Sakin olun lütfen.
Yok yok kavga etmiyorum ben.
Şey değil. Ha mülteci...
Çok derin konuşmayacağım abi siyaset çünkü bak benim aile çevrem var mesela. Benimle çok farklı düşünüyorlar. Ben bir şey o Avrupa Avrupa ne var Avrupa ne olmuş Avrupa'ya? Yok onlar en iyi arabaya biniyormuş. Aa, olabilir bizimkiler de kötüye binmiyor yani şuraya çık.
Ha, siz de Avrupa'da yaşıyorsunuz.
Hayır hayır yaşayan akrabalarım var. Ben ne gideyim ya Türkiye dururken.
Ha, siz burada mı yaşıyorsunuz?
Evet tabii burada yaşıyorum. Ben çünkü giden akrabalarımdan biliyorum duyuyorum. Hiçbir şey anlatıldığı gibi değil.
Akrabalarınızdan dinlemeyin. Ekonomi falan işte bunlar
Yok yok yaşıyor. Ben canlı dinliyorum. Siyasetçiden dinlemiyorum.
pek dedikoduyla dinle olmaz.
Orada yaşayanlardan dinliyorum.
Oradaki yapılan resmi açıklamalardan takip edin.
He. Çok mu güzel orası? Hayır.
Çok güzel diye sıkıntılar var tabii ki.
Burada da var sıkıntı. Dünyanın her tarafında var sıkıntı.
Türkiye ile mi kıyaslıyorsunuz Avrupa'yı tam olarak? Onu merak ediyorum.
Hayır hayır. Ya Türkiye ile bak şimdi soruyu farklı yere götürme. Ben diyorum ki sıkıntı her yerde var. Dünyanın her tarafında var. Bu Türkiye'de olmuş niye bu kadar abartıyorlar?
Sıkıntı var ama orada ne kadar var, burada ne kadar var?
Bak pahalılık var. Bunu sor bak.
O önemli.
Pahalılık var. Kabul ediyorum. İnsanların geçimi zor. Gerçekten zor. Bak ben sabah 7'de kalktım şimdi gidiyorum daha evime.
Bunu herkes kabul ediyor zaten.
Yok yok zorluk var ama şimdi dünyanın her tarafı çok iyi toz pembe de Türkiye mi böyle? Böyle bakmak lazım bir de olaya diye düşünüyorum. Ben kendi açımdan. Siyah şimdi bak ben çok fazla neden konuşmuyorum sebebi.
Bunun sebebi önemli. Orada neden var, bizde neden var. Bunun sebebi önemli.
Şimdi siz muhtemelen yayınlayacaksınız değil mi onu? Ha. Yani benim aile çevrem mesela muhalif olan insanlar var. Ben onları hep görüyorum konuşuyoruz da. Onlar bu iş.
Muhalif, siz de muhalifsiniz sanki, bilmiyorum.
Yo ben devletimi milletimi seven bir insanım.
Muharrem İnce dediniz.
Ben parti ben bak kötüyü bak.
Abi devlet milletle, muhalifler devletini sevmiyor mu abi? Nasıl konuşuyorsun?
Ülkem kötü de olsa anlatabildim mi? Ben devletimi kötülemem. Ben yok yok hayır hayır şey de yani ben hiçbir siyasi partiyi de kötülemem.
Devleti kimse kötülemez. Hepimiz karşısındayız bunun. Siz hükümetle devletin ayrımını yapamıyorsunuz muhtemelen.
Yok yok yapamıyor olabilir. Bu da senin değerlendirmen. Ben kötülemem. Ben kimseyi kötülemem.
Hükümeti.
Ben hükümeti de kötülemiyorum. Hükümeti de kötülemiyorum. Niye kötüleyeyim? Bana fayda mı getirecek kötülemem?
Ekonomi iyi değil dediniz az önce.
Ama onlara muhalif olmak için yani illa kötü bir şey mi söylemem lazım onlar için? Bunlar şöyledir, bunlar böyle. Ben bunu demem.
Ya bunlar kötülemek değil, eleştirmektir abi zaten.
Bak ben böyle demiyorum. Devlet benim devletim. Bak hükümet de benim hükümetim. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi de olsaydı yine aynı şeyleri söyleyecektim.
Evet.
Ama onlar gerçek bir muhalefet olmadığı için benim gözümde, bir vatandaş gözünde.
O konuda bir şey diyemem.
Çünkü halkın hiçbir talebini yerine getirmediler. Kendi aralarında anlaşamıyorlar ki bize nasıl faydası olacak?
Abi size bir şey söyleyeyim.
Ben 53 yaşındayım da.
Eşek çamuru bile bile çamura girmez, tamam mı? Para basmayla, vergi yükseltmeyle, faiz yükseltmeyle, bak üretmeden
Abi bana bir şey anlat. Bak ben sana bir şey diyorum. Bak
bir devlet yönetemezsin.
bak
Sakin sakin konuş.
Bak üretemezsin, üretmeden.
sen onu anlat. Ben tartışmak için
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Bak
konuşmuyorum.
Abi tamam, senle konuşalım.
üretmeden, ama sen diyorsun ki dünyada var.
Abi
Sen bundan 35 yıl önce Kore'ye gittin, bak Kore'ye gittin, Bosna Hersek'e gittin, bak bunlara yardım ettin, hala Kosova'da askerlerin var, yardım ediyorsun ama adamların ekonomisi seninkini ikiye katlıyor. Bak Bak
Gelmedi bana mikrofonu tuttu.
Abi bir saniye, bir saniye.
sen diyorsun ya bana. Hayır.
Ben sana uzatacağım.
Sen dışarıdan sen yine fikrini söyle. Ben
Abi tamam.
Sen söylediğini
gittikten sonra söyle.
Teşekkür ediyorum.
söylüyorsun ya.
Sen gidebilirsin.
Hani sen dedin ya.
Teşekkürler. Şimdi konuşalım abi. Buraya
Hayır arkadaş dedi ya, giden arkadaş dedi ya. Tüm dünyada var. Ya Kore'nin ekonomisine bak. Sen o adamı savaştan kurtardın. Adamları teknoloji manyağı. Her türlü her şeyde özgürlükleri var. Sırbistan dışa bağımlılığı yok. Rusya doğalgazı kesermiş. Kessin. Adam umurunda değil ki. Adam elektrikle geçiniyor. Kendinde 7 tane hidroelektrik santrali var. Yani sen üretmezsen, sürekli satarsan, dışa bağımlılık yaparsan bu ülke nasıl ayakta kalacak? Bak benim şu anda ev sorunum var. Ev bulamıyorum. 12 bin lira. Ben 15 bin liraya alan bir adamım. Nasıl yapacağım ben bunu?
kira mı arıyorsunuz şu anda?
Evet, kira tutacağım. Nasıl yapacağım? Dün de eve tebligat gelmiş. İcra, evi boşalt, tahliye. Hadi bakalım.
Çözüm abi hani
12 bin lira bak şimdi. 12 bin lira kira. Ben 15 bin lira maaş alıyorum. 12 bin kira. 12 bin depozit. 12 bin de emlakçı. Bugün 20 bin lirada nakliye masrafı 60 bin. Nereden bulacağım ben? 4 ay maaşı verdim. Zıkkımın dibini mi yiyeceğim ben? Ben taş kökü mü yiyeyim? Depedekiler çok güzel. Bilmem ne meyvelerini yesinler. Her şeyi yapsınlar. Kendilerine gelince 75-80 bin lira maaş. Paralar havada uçsun. Biz 550 tane milletvekiline bakamazken 600'e çıkardın. Ne yapıyorlar? Kaç tanesi esas görevde? Bana bir onu söyleyin ya. Kaç tane var? Bilmem ne bakanlığı, bilmem ne bakanlığı.
benden önce hepsini gördük burada ama.
Doldurmuş. Diyanet. Ya Diyanet bana ne yapıyor? Ne yapıyor? Bana bir onu söyle. Ahlaksızlık diz boyu. Namussuzluk diz boyu. Hırsızlık diz boyu. İmam gidiyor 1,5 saat günde. Bak ben dine karşı bir adam değilim. Beni yanlış anlama. Ama Diyanete ayrılan bütçenin, gerçek söylüyorum sana bak. Onda biri gerçekten şu ekonomiye para salsa, gerçek parayı basmadan. Bak para basmadan. Habire 200'lük basıyorsun sen. Piyasada 1 lira yok, 2 lira yok, 3 lira yok, 5 lira yok.
Ama insanlar da memnun gözüküyor abi durumdan.
Ya kimse memnun değil de.
Yani yeni seçim yaptık.
Hayır bak kimse memnun değil. 21 yıllığın verdiği bir baskı var şu anda. Anladın mı? Hah, 15 Temmuz muhabbetinden bir baskı var. Açık ve net söylüyorum ben. Ben 15 Temmuz'a inanmıyorum. Yok, kendi kurgusu. İnsanlar da ona inandı. İnsanlar da onun yolundan gidiyor. Her şey para için yapıldı. Anladın mı? Bilal Erdoğan'ın neden Amerika'da çiftliği var? Bu adam kim? Neden 9-10 tane bu adamın şeyi var? Gemileri var. Gemicikleri hatta daha doğrusu. He? Yani sen bir başbakansın. O dönemde başbakandın. Başbakan maaşıyla senin bir yüzlüğün varken sen bunları nasıl aldın kardeşim? Bana gelmeyen kredi sana nasıl geliyor?
Herkes alabilir demişti o zamanlar Erdoğan. Krediyle alındı bunlar falan demişti.
Evet, Savaşay'a demişti, Savaşay'a röportajında sen de alabilirsin dedi. Hadi kim alabiliyor? Burada bana bir tane Allah'ın kulunu gösterin de alsın.
Kirası ödeyemiyor abi.
Ne? Kirayı ödemiyor, evet. Kirayı ödeyemiyor. Benzini 40 lira yaptı. Ne oldu hani seçimden önce Şırnak'ta petrol vardı. Karadeniz'de bilmem nerede ne çıkıyordu. Hepsi kesildi.
Hani hep sorarız ya ne olacak memleketin alemi nereye kadar?
Hani ne oldu? Bu garibe verin bu yetkiyi diyorduk. Verdik de ne oldu? Bizi garip hale getirdin. Sen Suriyeli hala ev yapma derdindesin ya. Benim kimliğim 43 yıllık kimliğim TC bak. Türkiye Cumhuriyeti kimliğim. Anadan doğma. Babam da Türkiye'li, dedem de Türkiye'li, onun dedesi de Türkiye'li. Bana bir bok yok. Elin Suriyelisi 10 yıl olmuş şuraya gelmiş. Sen ona ev yapacaksın. Garip oturmasın mı? E biz garip yani şimdi Yani onlar garip de biz neyiz? Sen kendi vatandaşına niye üvey evlat muamelesi yapıyorsun?
Bizim aslında bugünkü konumuz da tam olarak buydu.
Ha?
Mülteci politikasını konuşuyorduk.
Ya. Şu anda bak dün haberlerde izledim. 4 milyon küsür mülteci var. Bu kayıtlı sözde. Ayrıca gelip geçenler. Sen Edirne kapısındaki kaçakçılık yapan adamı niye tutuklarsın? Adam zaten senin ülkendeki mülteciyi atıyor öbür tarafa. Niye? Avrupa çünkü baskı yapıyor.
Para veriyor.
Binali Yıldırım'ın bir ara açıklaması vardı. Biz olmasak Avrupa batar. Batar tabii. Orta Asya'nın %80'i gidiyor o tarafa. Ya düşün, bir Afgan benim ülkeme gelebilmek için 4 tane ülke geçiyor. Ben şuradan Bulgaristan'a geçemiyorum. Nasıl oluyor bu iş? Benim aklım, mantığım buna çalışmıyor kardeşim. Anladın mı? Sen Suriye sınırındaki bütün o topu koparan bombaları, anladın mı?
Nokta varmış.
He, onları niye kaldırdın sen? Niye? Sebep neydi? Ya konuşulacak o kadar çok şey var. Bak seni de takip ediyorum. Ama bir netice oluyor mu? Bak sen kaç yıldır, ben en az 3 yıldır bak ben seni takip ediyorum.
O da ben
Herkesle konuşuyorsun, konuşturuyorsun ama sonuç sıfır.
şey pek göremedim. Elle tutulur bir şey yok.
Yani ha ben evde babamla konuşmuşum, ha seninle burada konuşmuşum. Hiç değişmiyor yani.
Haklısın abi.
Yani hiçbir şey değişmiyor.
Ama hani insanların sesini duymak güzel bir şey bence.
Anladın mı? Niye? Niye? Tepedekiler aşağıya kulaklarını ve gözlerini tıkayıp kapatmışlar.
Yok mudur haberleri, bilmiyorlar mıdır abi insanların bu durumda olduğunu? Mesela sizin şu an ev kiralamakla zorlanıyorsunuz.
Ya adam uçakla gidiyor, 400-500 tane korumayla geziyor. Camiye bile 400 tane korumayla gidiyor. Bak cuma günü gene git. Git sen onu çek.
Bizi almazlar abi.
He? Bak git çek.
Bizi onları buraya
Ya senin camide 400 korumayla ne işin var ya? Allah'ın huzurunda senin 400 koruma. Adamı dikmişsin de caminin içine, orada hoca namaz kıldırıyor. Sen dinsin ya. He? Bak kaç tane Arap ülkesi var kardeşim? Ortalama 20 tane diyelim. Git bir bak bakalım hangi birinin imamı maaş alıyor? Allah'tan korkar utanırlar onlar. İmamlar orada maaş almaz. Bak imamlar orada maaş alamazlar. Anlatabildim mi? Yasak. Bizimkiler yan gel Osman. Ya benim doktorum 27 bin lira maaş alıyor. Benim canımı kurtaran adam. Tamam mı? Ben evde de namazımı kılarım. O adama sen niye 30 bin lira veriyorsun ki? Benim doktorumdan bir imam nasıl fazla maaş alır arkadaş? Doktor 8 saat vazife yapacak. O adam günde gelirse, hatta bazen arıyor ihtiyarları. Ya sayın abi diyor, Hasmet abi diyor, tamam mı, ben diyor ikindi namazına gelemeyeceğim. Sen bir kıldırıver. Merkez sistem ezan okunuyor. Her şey rahat. Belediye geliyor camiyi temizliyor. Hocanın evi var. Elektrik suyu yok. Doğalgazı yok. Ve
Bütün camilerin bahçesine hocalara ev yapmışlar hocalara. Bütün bahçelerin, camilerin.
ha işte onun. Bak şimdi konu bu değil yani, ben konuyu aksatmak istemiyorum.
Camilerin bahçelerine ev yapılır mı? Hocaya maaş veriyor, hoca gidip kiralasın evde otursun.
Ama hiçbir şeye, tamam mı, müdahale olmuyorlar. Dediğim gibi tepedekiler aşağıyı görmüyor şu anda. Görmüyor.
Şaban'ın filmi gerçek oldu. Okul yapmaya gerek yok. Önce cami yapalım.
Ya bak soru şu, ben sana sorayım.
Bir de hocalar şey yapalım.
600 tane milletvekili ne iş yapar?
Şu an tatildeler.
Sadece bu mu yani? İyi.
El kaldır elini.
E tamam.
El kaldır elini.
Bu adamın döneminde 5 kere seçime gittik. Yani 5 kere dönem atlattık. Şu anda 5.ye girdik yani. Doğru mu? Ha, her 5 senede bir adamlar geldi, birileri emekli oldu gitti. Ne olacak şimdi?
Ömür boyu ödeyeceğiz biz.
Ömür boyu onlar bizim üstümüze yük. Şu anda 600 milletvekiline maaş ödeyeceksin. Onun makam arabası, ıvırı zıvırı giderleri. Artı bir önceki dönemin 28 Mayıs'tan önceki döneminde seçilemeyen milletvekilleri emekli oldu. Onlara da bir 50 bin lira maaş veriyor şu anda.
Evet, emekli maaşı.
Bir dönem yapan emek.
Ne oldu şimdi? Benim emekli maaş, yani benim param çarçur. 80 bin lira o alsın. Gideriyle ıvırı zıvırıyla 100 bin lira. 50 bin lira da o alsın 150 bin lira. Bu milletvekili bana ne yapıyor? Benim derdime yani derman olmuyorsa ne işi var orada? O meclis ne iş yapar?
Peki bu mülteci politikasıyla konumuz abi.
Ben bunu sorgularım.
Ne olmalı, ne yapılmalı? Erdoğan seçimlerden önce <clears throat> muhalefet iktidara gelirse mültecileri gönderecekmiş ama biz göndermeyeceğiz diyordu.
Erdoğan gelmeden önce de dedi ben inşallah
Abi göndermez.
Seçimlerden
seçileceğim bir daha bırakacağım dedi ama gitmiyor.
Göndermez. Bak göndermez. Niye göndermez? Ama Avrupa Birliği'nden çok güzel para geliyor. Heh, çok güzel parası akıyor. Ha, o para sana bana gelmiyor. Kendi locasına dönüyor. O ayrı mesele. Kör değilim. Gerçekten kör değilim. Cahil de değilim. Her şeyi okuyorum, biliyorum. İnsanların da bunu bilmesini istiyorum. Bazıları geliyor, Tayyip ne yaptı? Ya arkadaşım Tayyip beni bitiriyor. Tayyip benim milliyetçiliğimi bitiriyor. Benim kimliğimi yok ediyor. Benim önceden kimliğimde yazardı benim nereli olduğum. Bak bakayım nereli olduğum yazıyor mu? Neden yazmıyor? Neden benim memleketim yazmaz? Neden? Yakında az kalsın şu bayrağı bile kaldıracak adam. O dereceye geldi yani. Ben gidersem devlet Türkiye Cumhuriyeti batar. Yahu 100 yıldır batmayan devlet senin olunca mı batacak? Sen git bak bakalım nasıl şahlanıyoruz. 5 dönemde aynı cümleler. Şahlanıyoruz, uçuyoruz, uzaya çıkıyoruz. Gaz bulduk, petrol bulduk ama bizde bir şey yok.
Hayal.
Bizde niye böyle? Bak 50 lira. Hatta 5 lira bak.
bozdur bozdur harca abi.
Yani ha, bak 50-55 lira bak. Ah, ya hep 5 çıkıyor bak. Yok. Yok babacan yok. Gerçekten yok. Bak banka kartım da yok. Kredi vermiyor. Gittim bankaya dedim ki bana bir 50 bin lira kredi verin bari ev taşıyayım.
Krediler bitti artık.
O da yok.
Vermiyor.
Yani onu da vermiyor. E sen faizi yükselt. Ondan sonra millet parayı götürsün bankaya koysun. Ya 1 milyon liraya bugün adam 35 bin lira faiz alıyor aylık. Aylık 35 bin lira. E şimdi sen böyle bir yerde ne yapar adam? Yer içer yatar. Yer yiyip içen yatan bir ülkede batmaya mahkum. Bak mültecilere gelince de tamam mı? Çok güzel politika izliyorlar mültecilerde. Para, para, para. Avrupa'dan çok güzel destek. Balkanlar kısmında Sırbistan, Bosna Hersek, Hırvatistan sınırındaki Macar bu görevi görüyor. Hırvatistan bu görevi görüyor. Diğer tarafta Rusya'nın aşağı kısımlarında Polonya bu görevi görüyor. Anlatabiliyor muyum? Bunlar sınır bölgeler. Macar polisi seni yakaladığı zaman bacaklarına kadar kırıyor yani. Orada Suriyeliler var işte mesela. Evet. Macar polisiyle çalışan Suriyeliler var. Yani adamlar resmen orada eşkıya yolunu kurmuşlar. Anlatabildim mi?
Boşa doğru diyor. O da o doğruyu söyler.
Peki abi, var mı eklemek istediğiniz bir şey?
İşte halka getirdikleri durum bu.
Abi ben
Gördün.
Teşekkür ederim.
Şekila.
iki üç kelime de
Allah hepimizi korusun.
Hemen uzatıyorum. Sağ olun abi.
iki üç
Yayınlar
Hadi görüşmek üzere.
kelime. Bak bilimle tespit edilmiş dünyanın en pahalı emlakında biz oturuyoruz.
Buyurun abi size.
Mezopotamya en pahalı. Osmanlı nasıl Osmanlı oldu? Üç kıtayı birbirine bağlıyoruz. Girenden çıkandan para aldı oldu. Böyle beleş değil. Sınırlar Gel, aynen, aynen giren çıkan belli, Avrupa'dan 3-5 dolar alacağım diye onu da halka ya bize yansımıyor.
Kevgir. Delik deşik.
Arkadaş doğru söyledi. Dünyanın en pahalı emlakında oturuyoruz. Ama aynı şeyi bir daha söyleyeyim. Bir tek şey daha var. Bu da bilimle tespit edilmiş. Dünyada en çok kandırılan insanların yaşadığı ülkede yaşıyoruz. Birinci sırada din, ağa, şık, parti. Bu kadar partiye dünyada kayıtlı olan bir ülke halkı var mı?
Yok abi, bulamaz.
Bulabilir misin abi? Allah için ya.
Hiç oy olmayan da parti kuruyor, oy alan da parti kuruyor.
Bu ya bir de kayıt yapıyorlar bizi, kayıt.
Ya bir de kayıt yapıyor.
Hepimiz bir partiye kayıtlıyız. Ya seçim günü gidersin. Kim adam? Zaten getirdikleri adamları biz seçmiyoruz ki. Kendileri listede birinci sıradasın.
Kendileri seçiyor.
O koyuyor abi. Bir ton profesör var, bilim adamları var. Bu milletvekilleri ne bulmuş bu ülke için? Ne bulmuş abi Allah için, halkı için, insanlık için, dünya için, Türkiye için ne bulmuşlar abi?
Ellerini kaldırıyorlar, öyle demeyin.
Bilim mi var abi? Abi biz girenden çıkandan para alsak Osmanlı öyle Osmanlı oldu. Üç kıtayı birbirine bağlıyoruz. Haraç demeyelim. O zaman haraç diyordular da şimdi hani geçiş ücreti vereceksin abi.
Toprak bastı.
Bu toprak geçiyorsun. Avrupa'dan almayacaksın. Neyse abi özür diliyorum.
Eyvallah.
Beyefendi şey dedi ya, imamlara ne iş yapıyor falan dedi ya. Vali ne iş yapıyor? Kaymakam ne iş yapıyor? Onları da kaldıralım o zaman. Yani doğduğun zaman imama gidiyorsun. Öldüğün zaman imama gidiyorsun. Ya bu var ya bu.
Ya onun görüşü abi de. Şimdi
Hayır hayır bir şey söyleyeyim sana. En bırak. Şurada var ya caminin tuvaleti kullanmayan adam var mı? Muratpaşa Camisi tuvaleti kullanmayan var mı? Namaz kılmaz ama tuvaleti kullanır. En azından tuvalet bile yani faydalı yani, anladın mı? O yüzden böyle şeylere, boş şeylere gerek yok ya.
abi tuvalete bağladın konuyu ya, gözünü seveyim.
Ben de ona bağlarım şimdi yani.
O yüzden mi gerekli?
Hayır. Yani camiye gerek yok diyor insanlar ya, din adamına gerek. O zaman hiç
Gerek yok demedi. 30 milyar niye veriyor? 10 milyar versin. Öyle dedi.
O maaşlardaki orantısızlığa dem vurdu abi.
Sen yanlış anladın. Anladın mı?
Hani maaşlardaki orantısızlığa dem vurdu abi.
Yani tamam versin ama 10 milyar versin. 30 milyar vermesin. Altına son model Mercedes koymasın.
ya hayır. O zaman hepsini kaldıralım abi o zaman.
Sen söyle. Türk arabasını koysun. Onu demek istedim.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.